Merhaba oyun severler, hoş geldiniz. Arkadaşlar Livik'teyiz, One Man Squad oynuyoruz. Gerçi bakalım oynayabilecek miyiz? Hadi. Oo, gelenler var. Tamam. Lan. Oğlum bu ne kill çalma merakı lan. Şerefsiz, niye killimi çaldın? Bak ben kimseye şerefsiz demem normalde ama sen gerçekten bunu hak ettin. Oğlum ne oluyoruz ya? Vallahi ne oluyoruz lan? Bu nasıl bir başlangıç abi? Elim ayağıma dolaştı desem yeridir. Dur dur, çok açıkta loot yapıyoruz, gerek yok. Bence iyi başladık. Ama bir tane kill çaldırdık ya. Benim çok kill'e derdim yok aslında arkadaşlar. Biraz strateji oyunu gibi bir şey düşünebiliriz onu. Ne alaka diyeceksin değil mi? Strateji derken şöyle. Ya birinci olmak için bir numaralar çevir yani, anladın? Anlamadım, ben de anlatamadım. Neyse, sona kalan kazanır anlayacağınız, tamam. <laughs> Oğlum çanta yok mu ya? Benim ihtiyacım olan şey yok. O, bunu alalım. Bak şimdi DP kalsın. Aslında yakın fight var ya, M7 efsane, ben M7'ye mi geçsem lan? Dur biraz sakin olalım önce. QBS var. Burada bir şey yok. Bence biz buradan gideceğiz. Ana. Tamam. Vallahi zor aldık. Çocuk bize dönüp sıksaydı biz belki de patates olmuştuk şu anda. Tamam ben... Lan. O ne oğlum?
Ama yok ya. Yok yok, ben kararsız kaldım da neyse. M7 ile oynayayım arkadaşlar. M7'de ayrı bir sevgim var benim. Abicim ne oluyor orada? Geleceğim, sakin olun. Tamam yani mermi sıkıntımız yok aslında ama şöyle ağrı kesici atalım biraz. Sese doğru gidelim abi. Artık yapacak bir şey yok. 2x bulduk, razı geleceğiz arkadaşlar yani. Yapacak bir şey yok. Tek tek evleri gezmek istemiyorum. Aslında gezsek tabii bizim için çok önemli ama biraz daha şöyle biraz daha ses odaklı oynayalım. Aslında biraz körü körüne gitmek de saçma ama tabii yapacak bir şey yok. Burada gidebiliriz. Oy. Oğlum ne oluyor lan? Şaka mısınız lan? Abi o nasıl bombaya kaçtı ya? Vallahi şaka gibi ya. Kardeş Allah aşkına dürbün ver. Allah senden razı olsun. Oğlum ne sıktınız daha? Neredesiniz? Ha sen. Hey sen. Lan oğlum nasıl ya?
Tamam. Alan bayağı uzak yalnız arkadaşlar. Şöyle bir ağrı kesici dönelim. Önden bir pusuya düşmeden şöyle eğimli eğimli gidelim. Ama direndi, bayağı direndi. Bak saklandı falan böyle. Arkadaş olabilir onun. Bir yerde pusu yemeyelim, ona göre gidelim. Ben olsam arkadaş olsam beklerdim şahsen geleceğim yeri yani. İntikam, intikam. Oğlum yeleksiz biz nereye gidiyormuşuz lan böyle deli dana gibi. Abicim alan bayağı uzakta. Araba var mı? Şöyle köşeden köşeden bir araç bakalım arkadaşlar. Var mı? Hop. Allah. Araba yok. Sikleriz ya. Silah olarak bence iyiyiz. Direkt bu ne lan? Yüksek seviyede sahip kurmalı. He, kurmalı bu. Seni alamam ki ama dürbünüm var mı? Var. Deneyelim arkadaşlar. Vallahi deneyelim bunu. Madem öyle o zaman vallahi bir de 4x. Oo, süper süper. Şöyle yaparsak efsane bir iş yapmış oluruz. Bence tüfeğimiz güzel oldu. Şöyle bir ağrı kesici dönüp arkadaşlar koşacağım hemen. Şu an herhalde alana bizden başka koşan yok. Çok uzak kaldık ya. Biz burası yeşil, ben burası böyle hani lootlu yeşil alan diye atladım ama vallahi umduğumu bulamadım yani, ne yalan söyleyeyim. Şimdi biraz açıkta kalmış gibi koşuyoruz. Hayırlısı olsun. Umarım böyle kim vurdu gitmeyi sağdan soldan. Tabi buralar biraz tehlikeli. En azından kaskı almadık değil mi lan? Oğlum ne yapıyorsun? Ha? Kırık. Elini koluna hakim ol. Ananı tutayım. Oy.
Kardeş sprey de atabiliyoruz ha, haberiniz olsun. Tamam. Bizim için bir sıkıntı yok. Ne eksiyiz ne fazladayız abi. Gördüğünüz gibi onlar kaçtı. Açı değiştiren onlardı. Psikolojik üstünlüğü kimde? Bende. Perdeyi sağ bek yapan kim? Ben. Ne? <laughs> Hatlar karıştı birden, pardon. Ver baba dikeyi ver, kurban olayım. Şimdi bir de şurada high ground alırsak, en yüksek kısmı alırsak ama en köşe oluyor da tabi alanı bize vermeyebilir. Olsun. Bak kesin ileri atacak, beni deli edecek bu alan. Ha. Oğlum var ya gerçekten orada çok iyi vurduk. 8 kill bir şekilde aldık ama oradakini nasıl kaçırdık ya? Oluyor oluyor, bazen böyle şeyler oluyor oyun. Gençler sakin olun, geldim. Oğlum o nasıl bir kafaydı lan?
Oy, boynundan vurduk. Headshot girmedi ama boynundan burada olur. Bu da olur. Lan! Oğlum timing mi yapıyorsunuz lan siz? Oğlum Allah belanızı verecek sizin ha, ben sana söyleyeyim bak. Oğlum siz harbi timing yapıyorsanız var ya, ben size bir şey demiyorum. Ulan.
Arkadaşlar çok güzel bir win aldık. Vallahi 10 numaraydı.
We're the best.
Lütfen destek olmak için abone olmayı unutmayın. Biraz heyecanlıydı. Son dakikalarda konuşamadım o yüzden. Oyuna o kadar odaklandım ki gerçekten var ya. Ama tamam. Her şey yolundaydı. Kazanan biz olduk arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Lütfen destek olmak için abone olmayı unutmayın.